Burada su birikmişti. Biriken suyu biraz olsun buradan boşaltabilmek için suyun yolunu açtım. Şu sopayla beraber ormanın içine aşağı gitmesini sağladım ki hem o taraflarda biraz su, toprak, su çekmiş olur. Hem de bu gördüğünüz yer boşalmış olur biraz. Şimdi şurada biraz yer var. Orayı biraz daha açmam gerekiyor. Şöyle ki <coughs> sopayla beraber evet, bu şekilde akmaya başladı. Küçük bir minik bir dere oluştu burada. Ay. Hizmette sınır yok. Doğayla iç içeyseniz doğa size bunu kendi yaptırabiliyor. Siz kendinizi doğaya karşı sorumlu hissettiğiniz sürece elinizden geleni yapmaya gayret ediyorsunuz. Hava karardı şu an. Saat 7, yani 19. Akşam ezanı az önce okundu. Biraz karanlık bastı ormanı. Ama ben yavaş yavaş dönüş yoluna geçtim şu anda. Yavaş yavaş eve doğru ilerliyorum. Aşağı yukarı bir kilometreden az fazla bir yolum kaldı. Videoyu burada sonlandırıp biraz gaza basmam gerekiyor. Çünkü dışarıda hani şehirde ya da sokakta sokaktan daha çabuk kararıyor ormanda hava. O yüzden biraz acele.